Pugi. Kuzey Kutbu'nda her zamanki gibi soğuk bir gündü. Penguen ailesi günlük iş bölümlerini yapacaklardı. Yavru penguenler çok heyecanlıydılar. Merakla babalarının konuşmasını bekliyorlardı. Baba penguen, "Hadi bakalım herkes iş başına," dedi. Bugünkü plana göre baba evdeki tamirat işleriyle uğraşacak, anne yemek yapıp küçük yavrularla ilgilenecekti. Pugi'nin görevi ise gidip biraz balık avlamaktı. Zaten balık avlamayı çok seviyordu. İsterse suda yüzerek balıkları kovalıyor, isterse de buzun üstüne açtığı delikten olta sallayarak balık tutuyordu. "Bugün canım yüzmek istemiyor," dedi kendi kendine. "Gidip buzda bir delik açayım bari." Baba penguen oğlunun büyümesine çok seviniyordu. Oğlunun kendi işini tek başına yapması onu çok mutlu ediyordu. Yeter ki oğlu yapacağı işlerde kurallara uysundu. Kurallara uyması onu birçok tehlikeden korurdu. Baba penguen kendisine sevgiyle bakan oğlunun gözlerine baktı. İki küçük zeytin tanesi ona gülümsemekteydi. Babası, "Deliği açınca önüne dikkat levhası koymayı unutma oğlum, olur mu? Kazaya sebep olmak istemeyiz," dedi. Pugi başını salladı. Ne zaman buzda delik açarak balık tutsalar, buz kendini yenileyene kadar yanına dikkat levhasını mutlaka koyarlardı. Balık tutan kişinin sorumluluğu buydu. Pugi balık kovası ve oltasını da alıp yola çıktı. Evinden oldukça uzaklaşmıştı. Sonunda gözüne kestirdiği bir yerde oturdu ve eliyle buzu yokladı. Uygun yeri bulduğuna karar verince de oltanın sapıyla buza vurarak yuvarlak bir delik açtı. Sıra balıkların oltaya gelmesindeydi. Sevimli penguen balık tutmayı çok iyi bilirdi. Babası daha çok küçükken onu balığa çıkarır ve ona nasıl balık avlanacağını öğretirdi. Gün geçtikçe Pugi bu konuda ustalaştı ve artık babasının yardımı olmadan da besin ihtiyacını karşılayabiliyordu. Ancak bunun için biraz daha sabırlı olması gerekirdi. Pugi oltasını hafif hafif sallayarak bekledi. Akşama doğru oltasındaki dayanılmaz yemlere gelen balıklar kovasını doldurmaya yetmişti. Pugi zaten beklemekten de sıkılmıştı. Balık dolu kovasını ve oltasını toplayıp eve dönmek için acele ediyordu. Uyarı levhasını koymayı önemsemedi. Zaten oldukça uzak bir yere gelmişti. "Birileri buraya gelene kadar buz eski haline döner," diye söylendi.
O akşam penguen ailesi nefis bir balık ziyafeti çekti. Baba penguen tadilat işlerinden dolayı epeyce yorulmuştu. Koca koca balıkları bir bir yemek gücünü yerine geri getirmişti sanki. Nefis, ellerine sağlık oğlum," dedi. "Yarın balık tuttuğun yere beraber gidelim de buz deliği kapanmadan tekrar balık tutalım, olur mu?" diye sordu. Pugi sevinçle ellerini çırptı. "Yaşasın!" diye bağırdı. Çünkü Pugi babasıyla balık tutmaya bayılırdı. Ertesi gün penguen ailesi hep beraber kahvaltısını yaptı. Kahvaltıdan sonra baba penguen ve küçük oğlu balık tutmak için gerekli olan malzemelerini yanlarına alıp yola koyuldular. Yolda yürürken babasıyla konuşmaya bayılırdı Pugi. Babasına büyük buzdağlarını sordu. Aldığı cevaplarla Pugi babasının bu kadar bilgili olmasına şaşırdı. Pugi ve babası uzun bir yol kat ettiler. En sonunda Pugi'nin balık tuttuğu yere yaklaşmışlardı ki bir ses duyuldu. "İmdat! Kimse yok mu? Kurtarın beni, imdat!" Baba penguen buz tepeciğini kayarak hızla indi. Bu şekilde sese daha çabuk ulaşacağını biliyordu. Birkaç saniye sonra buz deliğinin içine düşmüş küçük bir kutup ayısı gördü. Kutup ayısı henüz oldukça küçük olduğundan yüzmeyi daha öğrenememişti ve şimdi boğulmak üzereydi. Baba penguen bir hamlede suya gömülmekte olan ele uzandı. Suyun dışına çıkabilen ayıcık çok korkmuştu. Olanları şaşkınlık, korku ve tabii ki pişmanlıkla izleyen kişi şüphesiz Pugi'ydi. Yaşananların kendi hatası olduğunu anlayabilecek kadar zekiydi. O dikkat levhasını yerine koymalıydı. Küçük kutup ayısı korkudan ve soğuktan tir tir titriyordu. Pugi küçük kutup ayısına üzgün üzgün baktı. Eğer küçük kutup ayısının başına daha kötü bir şey gelseydi, Pugi asla kendisini affetmezdi. Küçük kutup ayısının bir an önce kendisine gelmesi için içinden dua etti. Küçük kutup ayısı kendine geldiğinde, "Ne olduğunu anlayamadım. Sadece buzda yürüyordum. Birden kendimi suyun içinde buluverdim. Siz olmasaydınız ne yapardım bilemiyorum," dedi. Bunu der demez hapşırıverdi küçük kutup ayısı. Ardından burnunu çekip konuşmaya devam etti. "Aslında buz deliğinin yanında uyarı levhası olsa bunlar başıma gelmezdi. Hangi sorumsuzun işidir bu anlayamadım. Neredeyse canımdan oluyordum." Pugi artık küçük kutup ayısına bakamıyordu. Çok utanmıştı. Sorumsuzluğu az kalsın küçük kutup ayısının canına mal olacaktı. Arkasına döndü Pugi. Küçük kutup ayısı konuşurken çok utanıyordu. Pugi'nin babası küçük kutup ayısına ne diyeceğini bilemiyordu. Onun titreyen çenesine baktığında yapılan sorumsuzluk aklına geliyordu.
Bir müddet sonra baba penguenle Pugi birbirleriyle bakıştılar. Pugi başını suçlu suçlu öne eğdi. Baba penguen olanlara zaten çok üzülmüştü. Pugi ayaklarını yerde sürüyerek ayıcığın yanına geldi. Ne diyeceğini bilemiyordu. Boynunu bükerek konuşmaya başladı. "Çok özür dilerim, benim hatamdı," dedi. Ayıcıksa ne olduğunu anlayamamıştı. "Nasıl yani? Özür dilemek de ne demek? Siz benim hayatımı kurtardınız. Size çok şey borçluyum," diyerek karşılık verdi. Baba penguenle Pugi tekrar birbirlerine baktılar. Pugi babasının gözlerindeki üzüntüyü görünce çok üzüldü. Babasının gözleri Pugi'ye sanki konuşmalısın diyordu. Evde yaramazlık yapıp da istemeden de olsa annesini üzdüğünde de böyle bakardı babası. O zaman annesinden özür dilerdi Pugi. Babasının bakışları o anda değişirdi. Şimdiki gibi üzüntüyle bakan gözleri mutluluktan gülümsemeye başlardı. Çünkü Pugi hem özür dilemek hem de babasının mutlu olduğunu görmek istiyordu. Pugi, "Hayır hayır, dün burada balık tutmuştum. Uyarı levhasını koymak benim sorumluluğum olduğu halde bunu yapmadım. Eğer görevimi tam yapsaydım bu olay hiç yaşanmayacaktı. Lütfen beni affet," diyerek gözyaşlarına boğuldu. Pugi hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Küçük kutup ayısı ne yapacağını bilemedi. Zaten ne zaman karşısında biri ağlasa küçük kutup ayısı da sessizce ağlamaya başlardı. Pugi ağlarken küçük kutup ayısı da ağlamaya başlamıştı. Titreyen çenesiyle yavaş yavaş Pugi'ye doğru yürüdü. Pugi'nin pişmanlığını anlayabiliyordu. Zaten Pugi iyi biri olmasa böyle pişman olmazdı. Küçük kutup ayısı Pugi'nin omuzuna elini koydu ve gözyaşlarını silerek konuşmaya başladı. "Hadi ama bu kadar üzülme. Her şey geçti, bak ben gayet iyiyim." Yaşananları izleyen baba penguen, "Bu sana iyi bir ders olsun Pugi. Herkes üstüne düşen sorumluluğunu yerine getirirse hiçbir şey eksik kalmaz ve kimse üzülmez," diyerek duygusal havayı dağıtmaya çalıştı. Kutup ayısı ailesinden izin alarak Pugi ile beraber kurabiye yiyip süt içmek için penguen ailesinin evlerine gitti. Pugi yeni bir arkadaşa kavuşmuş, sorumluluk sahibi genç bir penguendi artık.